Arkadaşlar, bugün Duolingo'nun dördüncü bölümünü çekiyoruz. Yanımda yine abim var. Bu kim olabilir? Muhammed Ali abim işte. Allah'ım ya. Telefonunu açınca adam popo sallıyor resmen. Ayıp mı arkadaşlarımıza? Püh! O zaman Allah senin ya. Sesini kısarım bak senin. Arkadaşlar bu bizi deli edecek bence. Sakın buna, sakın bunun YouTube kanalında popo salladığını görmesin. Böyle <laughs> yani popo sallamasını. Yoksa adam bayılır. Allah'ım ya Rabbim. Çüş ya. Beni deli edecek arkadaşlar bu. He. Abi sen görersin benim videomu şimdi. Arkadaşlar şimdi bu mantığı anladım. Buraya eşittir gelse vallahi on bir falan yazmayın. Arkadaşlar burada bir mantık var. on dört buralarda falan olabilir. Lan buradaymış, answer yeriymiş. Püh. Arkadaşlar ya quit diyeceğiz. Bu ne? English Turkish. English or Spanish. Yeni kursu öğrenelim mi arkadaşlar? Hangi kursu isterseniz ben bazılarını bilmiyorum. Arapça bilenler için bunlar. Bunlar da Türkçe bilenler için. Aslında Arapçayı biz bilmiyoruz. Bengalce bilenler için, Almanca bilenler için. Lan bu ne saçım. Hmm. Oğlum arkadaşlar sakın bunları öğrenmeyin. Yoksa bilmezseniz ya Arapçasınız ya da Türkişsiniz biliyorsunuz. Bak English, English diyor. Bunları sakın öğretmeyin. Çince bilenler için ama aslında en kolayı ya siz Arapçasınız ya da bunlar Türkçe bilenler için. Bunlar İngilizce bilenler içinmiş. Intermedia English mi? Yok artık. Hani İngilizce dilini değiştir derken bu ne? Adam yok değil. Lan ben bunu bilmiyorum da dayımla öğrenirim bari. Dayım iyi İngilizce biliyor.
Liglerimize bakalım arkadaşlar. Bu yakut, bronz, gümüş, altın, yakut bu kadar var. Ve bazıları inci falandır, zümrüt. Ama obsidyen, elmas falandır. Ve bugünkü videomuz bu kadardı. Haydi görüşürüz. Allah'ım deli edecek bu beni Duolingo. Tıklıyor ama e, bu ne? Anladık. <laughs> altı ay sonra İngilizce öğrenmeyi tekrar başladı. He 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 abim Mali K L S C abim öğrenmiş. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bu kadardı videomuz.